<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ıı, pizzacıda çalış oynayacağız arkadaşlar. Bu aralar Roblox'ta videolar gelecek arkadaşlar. Ben şimdi kasiyer olmak istiyorum. Ben kasiyerliği seçtim. Lan. Arkadaşlar nasıl? Evet arkadaşlar, kasiyer olduk. Şimdi kasiyerlik yapacağız burada. Gel. Bu çocuk niye burada bekliyor lan? Peynirli pizza istedi. Evet arkadaşlar, oyunca bir şey yok yani. Normal güzel bir oyun arkadaşlar. Daha sonra yeni bir oyun oynayabiliriz. Bu video uzun olsun. Birazcık uzun olsun ama çok uzun olmasın. Yani sevmiyorum uzun olmasını. Müşteriler niye böyle diyorlar? Hiç anlamadım. Oo oh diyorlar. Çünkü bu oyun arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Lan dur. Peynirli istedi. Verelim. İçecek istedi. Kötü değil. Kötü mü? Kötü değil. Neden böyle dedi anlamadım ama. İyi deseydi de anlardım ama kötü değil dedi. Üç tane seçenek var. Abi ne yani? Bu kadar fazla seçenek var diyorsun. Üç tane seçenek var. Dört tane seçenek varmış ya. Üç değil. Birisi de içecek ama e işte dört tane seçenek varmış.
Ya neden gidiyor lan bu şeyler? Alttaki sayılar. Bilen var mı arkadaşlar? Müdürlük işi açıkmış. Bir dakika. Müdür olmak müdür şeymiş, neyse. Üzerine basalım. Siparişiniz diyelim. yüz yetmiş yedi T L aldık. Pepperoni. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Şimdi girelim. Pizza paketleyicisi olalım. Pizza paketleyicisi mi? Her, arkadaşlar aşçıyı pizza paketleyicisi sandım. Bir dakika. Bunu yaptık. Oğlum üzerine böcek konmuş. Ne yapıyorsun ya? Ay, arkadaşlar kötü oldum ya. <laughs> Nasıl bir şey? Salça nerede? Salçayı nereye koydun lan? Bu kim ya? Oğlum salçayı nereye koydun? Salça yok. Salça yok ya. Arkadaşlar neyse, bunu oynamayalım. Evet arkadaşlar, şimdi o bir ama zıplamayan oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Arkadaşlar bu aralar Stores videosu atmaya çalışacağım ama atamıyorum. Aklıma fikir gelmiyor. Yani benim karakterim de böyle. Arkadaşlar bu çok kolay bir oyun galiba ama gittikçe zorlaşıyormuş. Ama bana hiç, ben önceden yapmış gibi hatırlıyorum ama bence yani çok kolay arkadaşlar. Ben hemen da geçiyorum. Oo, burası çok kolay arkadaşlar ama biraz yana sürüklüyor beni. Oo. Heh. Arkadaşlar çünkü burayı ben daha şey biraz zor oluyor ama düşmüyorsun yani, aralarında ara olmadığı zaman lan. <laughs> Arkadaşlar o kadar komikti ki az önce kendi kendime düştüm yani oradan.
Ben bu pembe kafalıyı geçmek istiyorum. Kendi kendine düşüyor. Evet, geç bakalım. Arkadaşlar ben... Oha, nasıl bildi? Oha! Bunun hisleri mi var lan? <laughs> Canım az kaldı galiba. Koş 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 koş. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ı çok seviyorum ve arkadaşlar bakan bu Galatasaray'a geldi. Zaha Galatasaray geldi. Gerçekten Fenerbahçe'ye mükemmel bir transfer çalımı yaptık. Ama e, gerçekten onlara da inanıyorum. Güzel oyuncular inşallah kaparlar onlar da. Beşiktaş'a üç tane oyuncu gelecekmiş arkadaşlar. Ben duydum. üç tane oyuncu yani. Bir Onana, bir de neydi? Hmm. Can Onana. Ondan sonra birinin adı vardı, onu da unuttum. Buradan geçiyoruz. Buradan geçiyoruz gene. Nasıl? Şimdi buradan geçiyoruz. Buradan mı? Evet, buradan. Buradan. Aa! Arkadaşlar ben niye kendi kendime ölüyorum burada? Bir dakika. İlk buradan. Sonra buradan. Sonra buradan. Sonra tekrar buradan. Sonra da buradan. He, anladım. Tabii. Arkadaşlar burası niye kayıyor ya? Arkadaşlar burası kayıyor. Oha, ben niye kendi kendime ölüyorum diyor mu ki? Kolayca geçmek istiyorum ve geçtim. Şimdi buradan nasıl geçeceğimi... Aa. Nasıl lan? He, buradan. Yeşil mi? Yeşilden mi? Yok, pembeden mi geçiyoruz? Tamam. Nasıl? Bu mu? Evet. Uy. Çok iyi.
Evet arkadaşlar. Şöyle geçelim. Ve bir oyun daha oynayalım. Yani burada kalsın bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer obi oynamayacağım. Ben seçip geleyim arkadaşlar. Video çok uzun olur yoksa. Evet arkadaşlar, burayı da Brookhaven'le bitirmek istedim. Şimdi Brookhaven oynayacağız ve bir dakika, bunu kapatmak istiyorum. Arkadaşlar sinir olan var mı? Roblox'ta sansürleniyor her şey. Yazdığımız şeyler sansürleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ev kameralarına girip buradan boş bir ev bulalım. Bulduk. Buna girelim, git diyelim arkadaşlar. Ve evimizi de yapalım arkadaşlar. Şimdi hangi evi seçelim? Ücretsiz ev oluyor, beleş ev. Umarım güncelleme geldi arkadaşlar bir de. Bu biraz büyük bir ev seçtim arkadaşlar şimdi ben. Ve evimiz gelsin. Şimdi de bir tane araba. Üf, mükemmel gider. Ne ya satın alalım araba olarak? Bence diyorum. Bunu alalım. Oo arkadaşlar, bu bana çok iyi oldu ya. Evet arkadaşlar, bazıları şey yapalım diyor ama. Lan ne oluyor lan? Arkadaşlar ben bunu sokup geleyim. Evet arkadaşlar, soktum derken. Dur bir dakika, tam sokamadım. Evet arkadaşlar, soktum. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapalım? İlk önce evimize gidelim. Çünkü saat geç oldu, uyuyalım. Ev kontrollerinden kilidi açalım ve içeriye girelim arkadaşlar. E, hackerlar buradan giriyor, kapıyı açar mısın diyorlar. <clears throat> Ben de arkadaşlar banlıyorlar. Hackerlar geliyorlar. Yukarıda bekliyorlar arkadaşlar. Burası neresi? Gizli bir yer varmış, farkında değilim. Yatağımıza gidelim, uyuyalım arkadaşlar.
Burada da uyurken bitirmek istiyorum. Arabalı yatakta uyuyalım. Çünkü başka yatak yok arkadaşlar. Hepsi arabalı. Ben normal yatakta uyuyacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Bugün güzel bir video çektik. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. İkinci bölümünü gelmesini istiyorsanız iki like.